Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymak'a hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle Starlight Princess'te prensesimize geldik arkadaşlar. Şöyle on beş bin liralık çok güzel sağlam bir kasam var. beş bin liralık satın alımla başlıyorum. Bakalım, umarım dedenin torunu prensesimiz bize şöyle güzel sağlam bir ödeme yapar. Direkt paramızı alır çıkarız. Çok da uzatmaz umarım. Şöyle güzel bir ödeme başlar da güzel çarpanlar, güzel takla kazançları görürüz. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Yorumlara yazmayı, hatta şöyle Telegram linkimi de aşağı yorumlar kısmına bırakıyorum. Telegram kanalıma gelmeyi unutmayın. Çok güzel çekiliş ve duyurular oluyor. Oradan haberdar olabilirsiniz. Aşağı yorumlar kısmına linki bırakıyor olacağım. Şöyle köşede on dokuz çarpanım var. dokuz spinim kaldı. Güzel bir ödeme gelsin artık. Güzel bir çarpan kullanalım şunu. Ver mavilere. Hadi be. Of. Güzel. Neyse, güzel güzel güzel. Şöyle bastığımızı çıkardık. Üstüne de çıktık. Karımızı koyduk ama bize birazcık daha yüksek bir ödeme lazım. Güzelsin. Devam ettir. Ver yeşilleri. Ver yeşilleri, şurayı devam ettir be. Hadi beş spin var. yirmi dört çarpan var. Kullan şu yirmi dört çarpanın ekmeğini, balını yiyelim hadi. Ver mavileri şuraya ya. Ver iki tane mavi be. altmış iki buçuk takla kazancı ne? Güzel sarılar geldi. Ver kırmızıları. Ver mavileri şuraya. Devam ettir şurayı. Oy çok güzelsin. Ver yeşilleri. Ver yeşilleri, ver yeşilleri olsun. Böyle de çok güzel. Neyse. Böyle de çok güzel. beş bin aldığımız paraya bak. Çok güzelsin. Prenses bugün açık modunda herhalde. Güzel güzel açık açık gidiyorken birazcık daha devam edelim. Vurgunlara doymayalım umarım bugün. Bu arada sizler için aşağı yorumlar kısmına oynadığım, güvendiğim sitelerin linklerini de sabitliyor olacağım. Oralardan sizler de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla hepsinde uzun süredir oynuyorum. Hiçbir sorun, problem yaşamıyorum. Oldu da yaşadınız diyelim. Telegram'dan bana hemen yazabilirsiniz. Hemen her işinizi hallederiz arkadaşlar. Problem değil. Çok güzelsin. Devam şuraya. Mükemmelsin be. Mükemmelsin. Şuraya şöyle yüksek bir çarpan olsaydı içinden geçerdik bunun ama güzel takla kazancıydı. Umarım böyle devam eder. Şöyle güzel de bir çarpan yakalarız hadi. Güzel maviler geldi. Sarılar, sarılar, sarılar çok güzelsin. Ver mavileri. Ya devam ettir be. Devam ettir ya. Şöyle bir yirmi beş çarpan falan yakalasak aslında yeterli bizim için ama iki x atıp duruyor ya.
Hadi boş geçme, boş geçme. Ya çok az çarpan birikti, çok az çarpan birikti. Hay anasını satayım, güzel bir çarpan at artık, yakala şunlara. Güzel geldin, devam ettir. kırk lira takla kazancı atıyor. Bak kafayı yiyeceğim artık. Hadi prenses yap yapacağını artık. Verdin yeşilleri, devam ettir şuraya. Çok güzelsin. Sağlam bir çarpan şuraya. Çarpan at şuraya hadi. Lan çarpan at hadi artık. Hay anasını satayım ya. Anasını satayım. elli lira takla kazancına çarpan atıyor. on çarpanı da yakalama şurada ya. Yakalama şurada. Neyse bizi buradan çok bir zarara sokmadı. on bin basmıştık. dokuz bin aldık zaten. Şöyle bir yükselteceğim artık on beş binle giriş yapalım. Şöyle kasayı yirmi binde bir sabitleyelim. Bakalım oluruna göre devam edeceğim. Olmazsa çıkır çıkar çıkır <laughs> çıkar başka bir oyuna geçiş yaparım artık. Ama birazcık zorlayacağım. Verdi çünkü başta bir tık şu an böyle bir geri çekildi ama güzel bir ödeme de her an gelebilir. Şöyle birkaç el daha devam edebilirim.
Speed of light.
Hadi güzel tablo. Devam, şurayı kırmızıları ver. Çok güzelsin. Ver pembeleri, kalpleri ver.
Glorious.
Hadi be, hadi ya. Ya bak güzel takla kazancı aslında. Güzel bir çarpan atmıyorsun ki. Güzel bir şey öde bize hadi artık. Güzel sarılar geldi. Ver mavilere. Oy çok güzel. Yıldızlar yıldızlar hadi. Çok güzelsin. Sağlam bir çarpan şuraya be. Güzel, güzel. Neyse güzel. dört x de olsa yani kurtardı birazcık bizi ama daha sekiz, sekiz spinimiz var. yedi spinimiz var. Yani on üç çarpan da yeter ama güzel bir takla kazancının gelmesi lazım artık. Hadi sarılar geldi. Ver mavileri, yıldızları ver şuraya. Yıldızları ver şuraya. Güzelsin. Sağlam bir çarpan at artık ya. Hay anasını satayım, at artık be. Hadi hadi hadi. Boş geçme, boş geçme. At şuraya bir çarpan be. At şuraya artık bir çarpan. Güzel güzel güzel. En azından attı çarpanı şuraya. dört x de olsa yakaladık en azından. Güzelsin. Nice. Nice, güzel. Ya bastığımızı çıkardık. Üstüne de çıktık. Karımızı da koyduk. Bundan sonra belki yani yeterli aslında ya. Yeterli yani. Kasayı şöyle katladık aslında. Bu bizim için yeterli.
Güzel ver, ver o güzel. Güzelsin, devam etti. Çok güzelsin. Ver ay morları ver, morları. Morları versene şuraya be. Çok güzel. dört yüz kırk iki lira takla kazancına yirmi bir çarpanı da aldık buradan. Kasamıza elli iki bin yaptık arkadaşlar. Benim için yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.